Merhaba arkadaşlar, ben Erhan Özturna. Bugün AutoCAD'de nesne seçmeyi, nesnelere yaklaşıp uzaklaşmayı birlikte inceleyeceğiz. Önce rastgele birkaç tane nesne çizelim. Birkaç tane de çizgi çiziyorum şu anda. Sizler de aynı uygulamayı deneyebilirsiniz. Şimdi nesneleri seçmenin birkaç tane yolu var. Bir tanesi nesnelerin gelip üzerine tıklamak. Bakın tıkladığım nesne şu anda seçildi. Daha sonra daireye tıklıyorum. Bakın bu daireye tıklayacağım. Yalnız tıklamadan önce bakın mouse'um yanında artı simgesi çıktı. Bu seçime katacağım anlamına geliyor. Seçimden bir şey çıkartmak istersem Shift'e basılıyken seçili bir nesneye arkadaşlar tekrar tıkladığınızda bu da seçimden çıkarmanıza yarıyor. Yani yanlışlıkla bir şey seçtiğinizde Escape'e basıp tekrar seçmenize gerek yok. Fazla seçtiğiniz bir şey varsa Shift'e basılırken tekrar üzerine tıklayabilirsiniz. Birinci yöntem bu. Nesnelere tıklayarak seçme yöntemi. İkincisi arkadaşlar mouse'a sol klikle basılı tutup bakın mouse'umu hareket ettirdiğimde benim gittiğim yönde bir çizim yapıyor ve seçim alanı oluşturuyor. Şu anda bakın seçim alanı içinde çizgi kaldı bir tane ve mouse'u bıraktığımda o çizgi seçilmiş oldu. Bu çok kullanılan bir yöntem değil. Daha çok yanlışlıkla yapılan bir şey. Genelde yapılmak istenen bir pencere açmak ama ilk başladığında basılı tutan arkadaşlar çok oluyor. Bunun sebebi budur. Yani şöyle bir şekil çıkıyorsa mouse'a basılı tuttuğunuz içindir. Sadece bir kere tık yapmanız pencere açmanıza yeterli. İkinci yöntem bu basılı tutarak. Bazen işe de yaradığı oluyor tabii. Hani hepten de öldürmeyelim. Bazen çok karmaşık çizimlerde bir şeyin etrafında dolanarak sadece onu almanızı sağlayabilirsiniz. Ama çok da yaygın değil dediğim gibi. Üçüncü yöntem pencere açarak seçim yapma. Yani bu pencere açmanın da iki yolu var. Bakın basıl bir kere tık yapıp sağa doğru pencere açtığımda mavi bir ekran çıkıyor. Sola doğru gidersem ise yeşil bir ekran çıkıyor. Mavi olan ekrana bakın, kenarındaki pencerenin çerçevesi beyaz çizgilerden, tam bir çizgiden oluşuyor. Ama yeşil olduğunda kesik kesik çizgilerden oluşuyor pencere. Bunun sebebi şu. Bakın sağa doğru gidip mavi pencere açtığımda pencerenin içinde tamamen kalan nesneler seçilir. Yani bakın şu anda çizginin tamamı pencereye girdiğinde biraz daha kalın oldu. Bakın şu anda tıklarsam seçilecek. Biraz daha iniyorum. Bakın daireyi kestiği halde Tamamı içine girmediği için şu anda seçilmiyor diye. Bakın dairenin bir tanesi pencerenin içine girdi ve kalınlaştı. Diğeri aynı şekilde. Daha sonra çizgi, çizgi ve daire. Yani mavi olduğunda nesnenin tamamı eğer pencerenin içine giriyorsa nesneyi seçer. Bakın şu anda bakın sadece dairenin tamamı girdiği için daireyi seçecek. Şu anda bakın çizginin tamamı pencerenin içinde kaldığı için çizgiyi seçti. Yani mavi olduğunda kapsadıklarını seçiyor. Tamamen kapsadıklarını. Yeşil olduğunda ise yani sağdan sola gittiğimizde de kestiği yani temas ettiği her şeyi seçer. Bakın şu şekilde 3 tane nesneye temas ediyor ve hiçbiri aslında tam olarak pencerenin içinde kalmıyor. Ama temas etmesi seçmesine yetiyor. En çok kullandığım benim şahsen bu seçim yöntemi sağdan sola giderek nesneleri keserek seçim yapmak daha basit. Şu daireyi seçeceğim diye komple pencere içine almama gerek yok. Şu hareket bile bakın seçmeye yeterli. Bir diğer seçme yöntemi ise arkadaşlar buradaki menüden bakın Utilities menüsünden Quick Select diye bir komutumuz var burada, bakın Quick Select veya herhangi bir alanda hiçbir komutta değilken sağ klik yaptığınızda çizim alanında açılan pencerede Quick Select'e ulaşabilirsiniz. Quick Select arkadaşlar farklı şekillerde kullanılıyor. Yani layer'lara göre de kullanabilirsiniz. Şurada bakın çizgi tipleri var. Obje tipine bakın line dediğimde mesela line'ı seçip OK dediğimde bakın ekrandaki line'la çizilmiş nesneleri seçiyor. Mesela bir tane dikdörtgen çizeyim. Şimdi sağ klik Quick Select. Şimdi bakın obje tipinde artık polyline, line, circle, multiline şeklinde seçenekler var. Circle'ı seçeyim bu sefer. Başka parametreler de girebiliyoruz. Yani rengine göre, layer'ına göre, çizgi tipine göre de parametreler girebiliyoruz. Layer dersinde tekrar bu konuya değineceğim zaten. Bakın şimdi daireyi seçip OK dediğimde gördüğünüz gibi sadece daireler seçildi. Seçme işlemleri kısaca böyle. Bir de nesnelere zoomlama, yaklaşma, uzaklaşma bunları inceleyelim isterseniz. Bakın sağ tarafta bir menü var. İlk ders bahsetmiştim iki boyutta bazıları lazım olacak diye. Şurada bakın bir çarpı ve büyüteç işareti var. Zoom Extend komutu bu. Zoom Extend şu işe yarıyor bakın. Küçülttüm nesnelerimi, Zoom Extend'e tıkladım. Tam ekran yaptı. Yani ekranda çizili olan her şeyi sığdıracak kadar maksimum seviyede büyütmeye yarıyor. Mesela şunları silelim. Şu an sadece bir tane dikdörtgenim var. Tıkladığımda bu dikdörtgeni tam ekran yapmaya yarıyor. Bir tane şuraya daire çizdiğimde, şimdi tıkladığımda ise ikisini de sığdırabilecek şekilde maksimum düzeyde yakınlaşmaya yarıyor. Bu çok kullanılan bir şey. En çok kullanılan ise nesnelere mouse'umu nesnenin üzerine götürüp tekerleği ileri yaptığımda yaklaştığımı, geri yaptığımda da uzaklaştığımı görebilirsiniz şu anda.
Burada yalnız yaklaşıp uzaklaşırken şuna dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Mesela ben bu daireye yaklaşmak istiyorsam mouse'um buradayken tekerleğimi ileri itersem gördüğünüz gibi daire ekrandan kayboldu. Yani neye yaklaşmak istiyorsak mouse'umuzu onun üzerine getirip ondan sonra tekerleği ileri itmemiz gerekiyor. Geri çektiğimizde de aynı şekilde uzaklaşmış oluyoruz. Bu Zoom Extend'in kısa yolu da tekerleğe çift tıklamak. Mouse'umuzun tekerleğine bakın çift tıkladığımda da yine Zoom Extend yapıyor bu arada. Aslında zoom bir komut. Bakın Z Enter yaparak zoom komutuna girebilirsiniz. İçindeki seçeneklerden Extend sığdır, yani tam sığdır anlamına geliyor. Biz aslında buna tıklayarak zoom komutunun extend seçeneğine hızlı bir giriş yapmış oluyoruz. Veyahut da tekerleğe çift tıklayarak aynı komuta yine mouse'tan da girebilirsiniz. Bir de burada pan komutumuz var arkadaşlar. Bu da bakın bir kere tıklayalım üzerine. Pan'a tıkladıktan sonra mouse'unuzda bir el işareti görüyorsunuz. Sol klikle basılı tutup mouse'unuzu hareket ettirdiğinizde nesnelerin sağa sola gittiğini görüyorsunuz. Bunun kısa yolu da arkadaşlar tekerleğe basılı tutmak. Tekerleğe basılı tutunca da bakın el işareti çıkıyor. Çift tıkladığınızda zoom extend yapar. Basılı tuttuğunuzda tekerleğe pan yapar. Yalnız burada aldanmayın. Nesnelerin bir yere gittiği yok arkadaşlar. Nesneler olduğu yerde duruyor. Biz sağa sola kayıyoruz. Yani kamerayı kaydırıyoruz. Aynı şekilde tekerleği ileri geri yapmak da nesneleri büyütüp küçültmez. Sadece sizi yaklaştırıp uzaklaştırır. Nesnelerin ne konumu değişir ne de ölçüleri değişir arkadaşlar. Yine zoom seçenekleri var. İlerleyen derslerde konu içerisinde onları da anlatacağım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.